Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte erkek üreme sistemi üzerine konuşacağız. Niye gülüyorum? Çünkü şu yüzden. Ya abi her yorumda erkek üreme sistemi, erkek üreme sanki daha önce anlatmamışım gibi. Yani ben burada sanki bir yıl boyunca boşu boşuna video çekmişim gibi hocam erkek üreme sistemi, erkek üreme sistemi diye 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 sonunda anlattırıyorsunuz. Anlatacağız. Tabi burada kısa tekrar şeklinde vereceğiz bilgilerimizi. Bunun akabininde bir de hem dişi hem de erkek üreme sistemindeki geri bildirim mekanizmaları üzerine konuşacağız. Bir tane de şekil göstereceğim. Negatif ve pozitif geri bildirim üzerine. Bunlardan bahsedeceğiz. Gelin başlayalım. Bununla alakalı herhangi bir şekilde şey dokümanım yok. Yani hazırlamış olduğum bir dokümanım yok. Çünkü yazarak anlatmak istiyorum. Bu yüzden de yazarak anlatmış olacağız. Şimdi ilk başlangıçta konuşacağım şey şu. Erkek üreme sistemi yazalım buraya. Erkek üreme sistemi. Burada konuşacağım muhabbetler şunlar. Şimdi erkek üreme sistemine bakıldığı zaman birkaç tane kısımdan meydana gelmekte erkek üreme sistemi. Bunlardan bir tanesi nedir? Seminifer tüpçükler. Seminifer tüpçük. Bunların anlamlarını bilmezsek eğer ki ne olur arkadaşlar? Patlarız sınavda. Seminifer tüpçükler ne yapıyordu? Sperm hücresi üretiyordu. Sperm hücresini üretiyor. Yani olmazsa olmaz vatandaşlardan bir tanesidir bu. Tamam. İkiye geldim. Seminifer tüpçükleri verdikten sonrasında en baba adamlardan bir tanesi epididymis. Epididymis ne yapıyordu değerli arkadaşlar? Doğrudur. Spermlere hareket ve döllenme yeteneği ne yapıyor? Kazandırıyor. O zaman spermlere hareket ve döllenme yeteneği kazandırır. Cepte kalsın. 3'e geldim. Başka ne var? Vas deferens denilen başka bir tane daha vatandaşımız var. Vas deferens diye de geçiyor, deferens diye geçiyor. Fark etmiyor. Sperm hücrelerinin depolanmış olduğu yer diye adlandırılıyor. Spermlerin depolandığı yer. Bu da cepte kalsın. Son olaraktan prostat ve Cowper bezleri var. Cowper bezleri. Bu ne halta yarıyor peki? Sperm hücrelerinin kayganlaştırılmasını ve dışarı atılmasını sağlıyor. Tabi burada kimler de etkili? Prostat, Cowper bezleri. Şuraya şunları da ekleyelim. Seminal keseler, kesecikler ve penis. Ne yapıyor bu? Sperm hücrelerinin kayganlaştırılıp dışarı atıldığı yer.
Şimdi şöyle bir kodlama gerçekleştirirsek eğer ki, yani bu kodlama bana ait değil bu arada, böyle kodlamışlar. Ben çok kodlamaya sıcak bakan bir insan değilim, biliyorsunuz beni zaten. Şimdi şu S, E, V, P, bunları arkadaşlar sevap diye kodlamışlar. Ne kadar hani işinize yarar bilmiyorum ama ben gördüğüm için vermiş olayım. Bir kitapta bu şekilde vermişler. A kısmı da vardı burada ama A kısmı müfredattan çıktığı için ampulla denilen bir yapıydı. Spermlerin esas depolandığı yer aslına bakarsanız ama müfredattan çıktığı için o A kısmını ben buraya koymadım. Bilginiz olsun. Sevap diye kodlamışlar. Ben kodlamayı hiçbir zaman hani işime yarar olaraktan görmüyorum ama yine yarayacak olan varsa diye vermiş olayım. Başka ne yapıyoruz peki? Başka şunu yapıyoruz. Biz seminifer tüpçüklerde sperm hücresinin üretileceğinden bahsettik. Peki seminifer tüpçükleri birazcık daha açarsak eğer ki neleri görmemiz lazım? Hemen bakalım. Testislerde kimler vardı? Seminifer tüpçükler vardı. Bu seminifer tüpçüklerde arkadaşlar şuraya bir tane ok çıkarttım. Sertoli hücresi denilen hücreler bulunmakta. Sertoli hücresi. Bu Sertoli hücresinde ne gerçekleşiyor? Spermin beslenmesi gerçekleşiyor. Spermi besler diyelim. Başka? Çok popüler bir vatandaşımız. Doğru söylüyorsun. Leydig hücresi. Leydig hücresi. Hatta ÖSYM'in de çok fazla sorduğu, zaman zaman sorduğu yerlerden bir tanesi. Geçen sene öabt kısmında sormuştu. Testosteron üretimini sağlıyor arkadaşlar. Testosteron üretir. Çok fazla bilinmez. Ben yine de vermiş olayım. Bir de germinatif hücreler var. Germinatif hücreler. Çok lazım değil. Müfredat direkt olaraktan bahsetmiyorum ama ben tekrardan vereyim. Seminifer tüpçüklerle beraber spermin üretilmesini sağlıyor yine. Sperm üretimi diyor. Cepte kalsın. O zaman burada bileceğim muhabbetler kimlermiş? Bir, seminifer tüpçükleri mutlaka bilecekmişiz arkadaşlar. Seminifer tüpçüklerde Sertoli hücresi çok fazla önemlidir ve Leydig hücresi de çok fazla önemli rol oynuyor arkadaşlar. Tamam. Peki devam edelim. Sperm neyden meydana geliyor? Yani bir spermi açtığınız zaman spermin hangi yapılardan meydana geldiğini biliyor olman lazım. Ona da bakalım. Spermi açtığınız zaman değerli arkadaşlar nereden meydana geliyor? Bir baş kısmı var. Bir boyun kısmı var. Bir de hangi kısım var? Kuyruk kısmı bulunmakta.
Baş kısmına baktığımız zaman biz baş kısmı çekirdek ve akrozom taşıyor. Akrozom denilen yani delici enzimlere sahip yapı diye adlandırılan bir yapıdır. Baş kısmında o zaman çekirdek varmış ve akrozom bulunmakta. O zaman akrozom ne yapıyor? Delici enzimler içeriyor. Şimdi bakın, şunu da söylemekte fayda var burada. Bu delici enzimler niye var peki? Yumurtayı delmek için arkadaşlar, değil mi? Yumurta zarını ne yapmak için? Delmek için bulunuyor. Boyun kısmında ise mitokondri taşıyor. Mitokondri. Mitokondri boldur çünkü vatandaş hareket edecektir. Hareket edeceği için de neye ihtiyacı var? Enerjiye ihtiyacı var. Kuyruk kısmı ise ne yapacaktır? Mikrotübül taşıyacaktır. Mikrotübül taşır. Bu mikrotübüller yardımıyla ne yapacaktır? Hareket edecektir. Hareket eder. Tamam. Yani erkek üreme sisteminin elemanları bunlar olarak adlandırılıyor. Şimdi ise geri bildirim mekanizması hem dişilerde hem de erkeklerde geri bildirim mekanizmasına ne yapmış olacağız? Bakmış olacağız. Hemen başlığımızı yazalım arkadaşlar. Geri bildirim mekanizması. Bazı kaynaklar geri bildirim, geri besleme mekanizması diye de adlandırıyor bunu. İlk başlangıçta bakacağım burada kim olacaktır? Dişi üreme sistemi olacaktır. O yüzden ne yapalım? Buraya dişi üreme sistemi diyelim. İkisini de inceleyeceğim. Hani en azından birazcık da şey olsun diye. Hani işinize yarasın diye. Şimdi ilk başlangıçta hipotalamus tarafından RF faktör, yani sinirsel uyarıcı hormon diye adlandırılan RF denilen faktör kimi uyarıyor? Hipofizi uyarıyor. Bu yok hipotalamus tarafından mı uyarılıyormuş, yok o tarafından mı, yok bu tarafından mı, çok fazla önemli değil arkadaşlar. Hipofizin ön lobundan salgılandığını bilelim sadece. Hipofizin ön lobundan kimler salgılanacak birazdan? Salgılanıyor işte şimdi. FSH. FSH hipofizin ön lobunda bulunuyor. Salgılanıyor. LH denilen başka bir tane daha hormonum var. Yine hipofizin ön lobundan salgılanıyor. Devam ediyorum. LTH denilen, aynı zamanda diğer ismi prolaktin denilen başka bir hormon yine hipofizin ön lobundan salgılanıyor. Bir tane de hipofizin nesinden arkadaşlar? Arka kısmından salgılanan hormon bulunmakta. O da oksitosin hormonumuz. Tamam mı? Oksitosin hormonu. Şimdi bunlar farklı farklı yapıları ne yapacaklardı? Uyaracaklardır. Nasıl uyaracaklar? Bakalım şimdi. FSH ve LH'e bakıldığı zaman FSH ve LH kimi uyaracaktır? Yumurtalığı uyaracaktır. Yumurtalık.
Yumurtalığı uyaracak ve yumurtalıkta arkadaşlar bir folikül hücresinin üretimini sağlayacaktır. Folikül hücresi yalnız. Hücresi üretimini sağlayacak. Kim sağlar bunu? FSH sağlayacaktır. İkincisi ne olacak peki? Ovülasyonun gerçekleşmesini sağlayacaktır. Ovülasyonun gerçekleşmesini sağlayan hormonumuz kim peki? LH'tır. Devam. LTH'e bakıyorum. LTH'e baktığım zaman ise prolaktin süt bezlerini uyaran bir hormon diye adlandırılıyor. Bu yüzden süt bezleri diye ne yapacağım? Buraya yazacağım. Süt bezleri uyarıldığı zaman peki ne gerçekleştirecek bu hormon? Süt salgısı oluşumunu sağlayacaktır. Süt salgısı. Başka? Annelik duygusunun gelişmesini sağlar. Annelik duygusu. Tamam. Cepte kalsın. Oksitosine bakıyorum. Oksitosin ise ne yapacaktır? Rahim kaslarının uyarılmasını sağlayacak ve doğumun kolaylaşmasını sağlar. Tamam. Cepte kalsın. Peki devam edeceğim mi? Edeceğim tabii ki de. Tabii ki devam edeceğim. Şimdi bakın. Folikül hücresinin üretimini gerçekleştirdikten sonrasında ne gerçekleşecek burada? Östrojen salgılanması gerçekleşecek. Östrojen salgılanması gerçekleşir. Östrojen salgılanması ne gerçekleştirir peki? Dişiye ait ikincil eşey özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlar. Bunlar nelerdir peki değerli arkadaşlarım? Bunlar elbette ki sakal bıyık çıkmaması dişide. Sakal bıyık çıkmaması. Başka? Yine ses tellerinin kalınlaşmaması. Kalınlaşmaması. Ve dişiye ait bir özellik olan yağ dokusunun gelişmesi. Onu da yazalım. Yağ doku gelişimi. Tamam. Bunu da söylemiş olduk. Peki devam ediyorum. Ovülasyon neyi gerçekleştirecek? Ovülasyon arkadaşlar neyi uyaracaktır? Ovülasyon elbette folikül kesesini uyaracaktır. Folikül kesesi. Folikül kesesi uyarıldıktan sonrasında bizim bir tane daha amcamız vardı. O kimdi? Corpus luteum. Corpus luteum ne yapacaktır? Hangi hormonu salgılayacaktır? Kimi seviyordu arkadaşlar? Progesteron. Progesteronu seviyordu. Progesteron salgılaması gerçekleşecekti. Ve progesteron salgılandığı zaman progesteron ne yapacaktır? Döl yatağının gelişimini sağlayacaktır. Döl yatağı gelişimi. Başka görevi var mı peki? Evet. Hamileliğin devamını sağlar bir de.
Şunu hatırlıyor musun? Bilmiyorum ama hatırladığını düşünüyorum ben. Biz üreme sisteminde bir tane tablo çizmiştik. Bu tabloyu biz kendimize göre ne yapmıştık? Yorumlamıştık. Hatta şöyle yapalım, daha güzel olur. Şurası 0'dı. Şurası 14'tü. Burası 28. pH cetveli gibi menstrülasyon döngüsünü gerçekleştiriyorduk. Şuraya ben birinci bölge demiştim. Buraya ise ikinci bölge demiştim. 14'ün pik yapmış olduğu yerde ovülasyon gerçekleşiyordu. Bu yüzden tepe noktası LH'tı. Değil mi? Birinci bölgede FSH pik yapıyordu. FSH ile beraber kim pik yapıyordu? Östrojen hormonumuz pik yapıyordu. İkinci bölgede ise 14. günden sonraki bölgede ise arkadaşlar LH ile beraber kim pik yapacaktı? 1. Corpus luteum. Corpus luteum etkisini gösterecekti. Corpus luteum neyi seviyordu? Neyi seviyordu? Progesteronu seviyordu. Bu yüzden progesteron da burada ne yapacaktır? Pik yapacaktır. Corpus luteum progesteronu çok fazla sever ama az miktarda da kimi sevecektir? Östrojeni sevecektir. Bu yüzden bu bölgede östrojen de aktif midir? Elbette aktiftir ama progesteron daha fazla aktiftir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam? Unutmuyorsunuz, bu tablo bizim için çok fazla önemli değerli arkadaşlar. Bu 28 günlük periyoda ise menstrülasyon döngüsü diyorduk. Eğer ki sperm yumurtayla karşılaşırsa döllenme reaksiyonu gerçekleşecek ve corpus luteum denilen vatandaş ne yapacaktır? Bozulmayacaktır. Bozulmadan kalacaktır bir süre, daha sonrasında bozulma gerçekleşecektir. Eğer ki döllenme olmazsa corpus luteum ne yapacaktır? Bozulmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Burada bunların tamamını gösterdik değil mi? Devam ettiğimizde şöyle bir şey çizersem eğer ki size dersem ki şuraya folikül kesesi, şuraya ise corpus luteum dersem. Folikül kesesinden corpus luteum'a geçiş için ovülasyon gerekiyor mu? Evet, ovülasyon gerekiyor. Değil mi? Ovülasyon sonucunda corpus luteum oluşacak. Corpus luteum nasıl bozulma işlemini gerçekleştirecektir? 1. Menstrülasyon döngüsü biter. 2. Doğum gerçekleşir. Yani doğum gerçekleşir derken gebelik olmuştur ve gebelik sonucunda belli bir ay geçmiştir. Corpus luteum bozulmuştur. 3. Maalesef düşük meydana gelmiştir. Corpus luteum ne yapmıştır? Bozulmuştur. Hani bu da ekstra bir bilgi olmuş olsun sizin için. Peki hocam biz burada negatif geri bildirim, pozitif geri bildirimi nasıl kullanacağız? Bunu biliyorsan negatif geri bildirim, pozitif geri bildirimi kullanırsın kardeşim. Nasıl kullanırsın?
Negatif geri bildirim, pozitif geri bildirimi nasıl kullanacağını birazdan vereceğim. Ama sen şu anda bu tabloyu ne yap kardeşim? Bir kafanda canlandır, tamam mı? Yani neler salgılanıyormuş? İşte FSH, LH, LTH ve oksitosin varmış. Hocam işte oksitosin erkeklerde görülüyor mu? Boş ver Allah rızası için ya. Bak gereksiz gereksiz ayrıntılarla ne olur kafayı karıştırma yani. Oksitosinin bir kısmı erkeklerde görülebilir arkadaşlar. Yani illa kesinlikle dişide görülecek, illa şöyle olacak. Bunları sormuyor ÖSYM ya. Bunları sormuyor abi. Yani gereksiz o kadar fazla ayrıntıya giriyorsunuz ki gereksiz arkadaşlar. Hiç gelmeyecek olan soruları kafanızı kurcuklamanın bir anlamı yok. Sadece biyolojiden sınava girmeyeceksiniz değerli dostlar. Yani bunlarla kurcuklamayın kafanızı. Sen oksitosinin şu anda dişi kısmında görüyorsun. Dişi kısmında yap. Yani ben oksitosin erkekte yazdım mı? Yazmadım arkadaşlar. Oksitosin erkeklerden bahsettim mi? Bahsetmedim. Yani hep kıyıda köşede kalmış şeyleri yani ezberlemeye çalışıyorsunuz ama ezberlemenizin bir anlamı yok değerli arkadaşlar. Bu yüzden de bunlara gitmeyin, bakmayın bu kısımlara. Gel devam. Şimdi aynı muhabbeti kim için yapacağım? Aynı muhabbeti erkek için yapacağım arkadaşlar. Bu sefer de ne yapacaktır? Hipotalamus yine devreye girdi. Hipotalamus. RF denilen yine bizim sinirsel uyarıcı hormonumuz devreye girdi. Ve daha sonrasında arkadaşlar ne yaptı? Hipofize geçiş yaptık. Hipofizden yine hipofizin ön lobundan iki tane vatandaşımız var yine. Birincisi FSH, ikincisi ise LH. Bakın hem FSH hem LH'ı nerede kullandım? Hem dişi kısmında kullandım hem de erkek kısmında kullandım değerli arkadaşlar. Tamam mı? FSH'tan ne oluştu? Testisler yardımıyla uyarılma yeri testisler ne oluştu? Sperm hücresi üretildi. Sperm hücresi ne yapıldı? Üretimi gerçekleşti. LH'e bakıyorum. LH'e baktığımda ise testise özel hücreler. Mesela Leydig hücresi. Leydig hücresi ne üretimini sağlıyordu arkadaşlar Leydig hücresi? Androjen, yani erkeğe özel olan bir hormon. Testosteron hormonu. Testosteron hormonu üretimini ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Testosteron hormonu erkeğe özel ikincil eşey özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlar mı? Evet. O zaman ikincil eşey özellikler. Nelerdir bunlar? İkinci eşey özellikler arkadaşlar. 1. Sakal bıyık. 2 nedir? Ses tellerinin kalınlaşması. 3 ne peki arkadaşlar? 3 ise kas dokusunun gelişimi.
Olay bu şekilde idi arkadaşlar. Yani hipotalamus uyarıyor RF'yi, hipofiz bezinin ön lobundan FSH ve LH salgılanıyor. FSH sperm hücresinin üretilmesinde görevli. LH ise Leydig hücresi yani testosteron hormonunun üretilmesinde görevli. Şimdi birazcık daha gideceğim. Şöyle bir tane grafik verirsem eğer ki size. Bu grafik nedir arkadaşlar? Bu grafik akademik kaynaklardan yapılmış bir grafik. Bakın. Hipotalamus, bu erkek için konuşuyorum. Dişi için de benzer sonuç itibariyle, tamam mı? Şimdi hipotalamustan GnRH diyor. Yani demin bahsetmiş olduğum RF faktör. Yani salgılatıcı faktör. Hipofizin ön lobunu uyarıyor. Hipofizin ön lobundan X ve Y vatandaşı meydana gelmiş. X ve Y vatandaşı ne yapacaktı? X vatandaşı için ne konuşursunuz burada? Hipofizin ön lobundan X oluşmuş ve Sertoli hücresi. Sertoli hücresi ne yapıyordu arkadaşlar? Elbette ki sperm hücresinin arkadaşlar üretilmesini sağlıyordu değil mi arkadaşlar? Ve spermi ne yapıyordu? Besliyordu. Yani seminifer tüpçüklerde bulunan spermin besleyen ve sperm üretimini destekleyen bir yapıydı. O zaman X için ne konuşurum ben burada? FSH diyebilir miyim? Diyebilirim. Y için ne konuşacağım? Y, Leydig hücresinin ne yapılmasını sağlıyor arkadaşlar? Üretilmesini sağlıyor. O zaman bu da LH hormonu mudur? Evet, LH hormonudur. Z'ye bakıyorum. Leydig hücresinin üretmiş olduğu bir şey. Nedir arkadaşlar bu? Testosteron. Spermatogenez demiş. Spermatogenez ne olacaktır değerli arkadaşlar? Spermatogenez sperm oluşumunu destekleyecektir. Bakın ne yapmış? Sertoli hücresi yine sperm oluşumunu ne yapmıştır arkadaşlar? Desteklemiştir. Hem sperm beslemiştir hem de sperm oluşumunu desteklemiştir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada eğer ki testosteron çok fazla sayıda üretildiyse, yani miktarı çok fazla üretildiyse ve bu miktara daha fazla gerek yoksa, o zaman bizim buradaki testosteron negatif geri bildirim yapıyor. Kime? Hipofizin ön lobuna yapabilir. Veyahut da hipotalamusa ne yapabilir? Gerçekleştirebilir bu bildirim. Bakın hem hipofize ulaşabiliyor bu, hem de ne yapabiliyor? Hipotalamusa ulaşabiliyor arkadaşlar. İki tarafa da negatif geri bildirim yapma özelliğine sahip. Ve salgılanmasını artık durdur diyor. Bu negatif geri bildirim. Eğer ki ortamda yeterince testosteron arkadaşlar yoksa, o zaman ise salgılatmak amacıyla pozitif geri bildirim yapacaktır. Bu da pozitif geri bildirim diye adlandırılıyor. Burada Sertoli hücresindeki inhibin mesela çok fazla salgılandıysa eğer ki ne yapacaktır? Hipofizin ön lobunu uyaracaktır ve negatif geri bildirim gerçekleştirmiş olacaktır. Ama az salgılandıysa o zaman daha fazla salgılanmasını uyarmak amacıyla pozitif geri bildirim yapmış olacaktır. Yani sen şemayı iyi bir şekilde biliyorsan negatif mi pozitif mi olduğunu zaten mantıken ne yaparsın abi? Çözmüş olursun. Olay bu. Tamam.
Yani arkadaşlar burada çok fazla bir şey yok. Onu demeye çalışıyorum. Yani negatif pozitif geri bildirim böyle çok fazla abartacağınız bir şey değil. Tamam. O zaman bir sonraki dersimizde sizlerle birlikte gıcık soy ağacı problemlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız efendim. Kendinize iyi bakınız.